Bir kıyamet alameti olarak İsa Aleyhisselam'ın inmesi meselesi var. İsa Aleyhisselam Taife-i Mensure'nin içinde çıkacak. Taife-i Mensure kimdir? Ümmeti Muhammed'in çekirdek neslidir. Çekirdek nesil ne demek? Her şeye rağmen, bütün fitnelere ve fesada rağmen yılmayan, yıkılmayan çekirdek nesil demek. Elbette bu çekirdek nesil kalabalık olmayacak. Çünkü çekirdek kalabalık olmaz. Tonlarca buğday olur. İçinden bir, bir kilo, iki kilo çekirdek tohum olarak seçilir. Tohum nesli bu ümmetin. Çekirdek nesline Taife-i Mansure diyoruz. Kurtulmuş taife diyoruz. Onların içinden İnşallah İsa Aleyhisselam gelecek ve İsa Aleyhisselam Deccal'ın hareketlerine son verecek, Deccal'ı imha edecek Allah'ın izniyle. İsa Aleyhisselam'dan sonra yeryüzü huzurlu, bereketli yıllar yaşayacak. Ne mutlu o gün yaşayan kullarına Allah-u Teala'nın. Ama bu sadece yedi sene sürecek. İsa Aleyhisselam'ın dünyada kalması yedi senedir. yedi sene sonra Allah-u Teala Ye'cuc ve Me'cuc denen bir fesat millet daha çıkaracak. Bu Ye'cuc ve Me'cuc Allah-u Teala'nın Kehf suresinde anlattığı Zülkarneyn'in set yaparak bakır ve demirden karışımla büyük bir sur yaparak onların gelişmesini engellediği kavmin adıdır. Bunlar kıyamet zamanı ortaya çıkacaklar. İsa Aleyhisselam zamanında onlar da helak olacaklar. Bu çok büyük bir bilgi. Yani o günü görenlerin hali çok zor. Allah o günlerden ümmeti Muhammed olarak bizi ve çocuklarımızı muhafaza buyursun. Yeryüzünde üç büyük yer yarılması olacak kıyametten önce. Bir doğuda, bir batıda, bir de Arap Yarımadası'nda. Bu yer yarılması dediğimiz bir kuyu açıldı değil. Şeklini Allahu Teala bilir ama öyle anlaşılıyor ki mesela İstanbul Boğazı'nın bugün açıldığını, neuzubillahi teala, on binlerce binanın küt diye o boşluğun içine düştüğünü düşünelim. Böyle üç yarılma olacak yeryüzünde. Bu deprem mi? Depremden sonraki fay hattı filan değil. Büyük bir afet bu. Tabii insanlar bunu öğrenecekler, görecekler ama bir defa fitili tutuşturulduğu için dünyanın yapacak bir şey de kalmayacak. Allah muhafaza buyursun.
Ve kıyamet alametinin artık sonuna geldiğini gösteren işareti büyük bir duman. Bu duman zehirli bir gaz mı demek oluyor? Artık gerçekten bildiğimiz hani uçakla gidince böyle yerin altı, uçağın altında uçak tam yükselince işte şu kadar fit olunca altta böyle bir bulutları duman gibi görüyor insan. Öyle bir şey midir? Ama bu duman korkunç bir şey olacak. Yeryüzünü kuşatacak. Ondan sonra Allah-u Teala bu dumanın arkasından büyük bir rüzgar çıkaracak. Bu rüzgar tatlı bir bahar rüzgarı gibi yaşayan bütün kelime-i tevhid erbabının yani müminlerin ruhunu kabzedecek Allah-u Teala. Bu tatlı rüzgarla müminlerin tamamı ölecek. Ondan sonra yeryüzünde büyük bir küfür gücü kalacak. Yani yeryüzünde sadece kafirler kalacak. Hiçbir mümin kalmayacak. Kıyamette onların üzerine kopacak. Ama bu rüzgardan sonra artık güneş batıdan doğma sürecine girmiş olacak ve tövbelerde bir daha kabul olmayacak. Yani ne iman etmek mümkün, ne tövbe etmek mümkün. Bu esnada Allah-u Teala'nın Dabbe ismini verdiği bir vahşi çıkacak ortaya. Bu yani böyle filmlerdeki gibi yiyor, içiyor insanları, böyle bir şey, yani filmlerde bundan esinlenilerek uydurulmuş bilmiyorum ama böyle bir vahşi çıkacak, bir büyük ateş çıkacak, dünya tutuşacak, denizler de dahil olmak üzere dünya tutuşacak. Dünya tutuşma süreci başladığında İsrafil aleyhisselama emredecek Allah ve sura üfürecek. Sura üfürülünce de bitti. Her şey bitti. Dünyanın sonu geldi olacak. Kardeşlerim, bunların tamamı hadis-i şerif. Vakitten kazanmak ve uzun bir konuşma yapmamış olmak için hadis-i şerifleri okumadım. Hadis-i şerifleri okusaydım aşağı yukarı yüz elli tane hadis okumam lazım. Bu hadisler bize bir, fani bir dünya, yıkılmak için yaratılmış bir dünya bu dünya dediğimiz yer. Bu şuuru bize kazandırıyor. Ve biz bu dünyada hem kendisi fani hem ben faniyim. Böyle yaşıyoruz bu dünyada. Bu şuuru kazandırmalı. Kuru bir şuur değil, ibadete, tefekküre, haramlardan kaçmaya sevk eden bir anlayış ve uygulama getirsin bize bu. Yani tamam korktuk dünyanın gidişatından, alametleri gördük. E ne oldu? Film izler gibi değil.
Yani ayet dinler gibi, hadis dinler gibi bize bir şuur getiriyor bu. Bu şuur sayesinde biz daha çok ibadet ediyoruz, haramdan kaçıyoruz, kul hakkından kaçıyoruz. Asıl mesele, ben öğle vaktindeyim şu anda. Bunun akşamı olmaz. Akşam oldu, yarını olmaz. Şuuruyla yaşıyorum. Böylece haramlardan uzağım, günahlardan uzağım, kimseye zulmetmiyorum, zulüm görmemeye çalışıyorum. Bir gün benim kıyametim koptuğunda, yani ecelim geldiğinde, elhamdülillah ben hazırdım zaten oluyor. Ben ölmesem, dünya yaşıyor, dünya ölse gene ben hazırdım oluyor. Bunun dışında yani kıyamete ait bu ağır olayların, ürkütücü olayların bilinmesinin hiçbir manası yok kardeşlerim. Bilsem bunları ne olur, bilmesem ne olur? Ben hazır olmadıktan sonra kıyamete akşamdan sabaha, sabahtan akşama denecek bir mantıkla hazır oluyoruz. Allah da yardım ediyor. Deccal çıksa bile bizim günümüzde, gelse bile Deccal, ki Deccal'ın öncül işaretleri, Deccal'a benzer şeyleri hep duyuyoruz zaten. Ama asıl kendisi değil henüz. Gelse bile Deccal, bu imanla biiznillahü teala aldanmayız ona, tuzağa düşmeyiz, imanımızı korur, cennete gireriz. Hayır, bunu beceremezsek, la kadderallah, Rabbim hepimizden muhafaza buyursun. Bunu beceremezsek, zannediyorum ve korkuyorum ki Deccal'a gerek kalmadan Deccal kılıklı ya da Deccal sinyali veren bir yazar, bir konuşmacı bile bizi alıp kıyametin başlamasına gerek kalmadan cehenneme sürükleyebilir. Neuzu billahi teala. Rabbim hepimizi muhafaza buyursun. Çocuklarımızın, neslimizin bu şuurla yetişmesi için işler yapmaya hepimizi muvaffak eylesin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.